Savunma sanayi alanında ürettiği yerli ve milli cihazlarıyla tanınan Gaziantep'li Kaşif Müslüm İncedal, 25 gündür koronavirüsle verdiği mücadeleyi kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Gaziantep'te evinin bir katında ürettiği yerli ve milli cihazlarla savunma sanayi şirketlerine tek başına kafa tutan Kaşif Şeyh Müslüm İncedal, yaşama veda etti. 27 Ocak tarihinde yaptırdığı koronavirüs testi pozitif çıkan iki çocuk babası İncedal, kentteki özel bir hastanede tedavi altına alınmıştı. Durumunun ağırlaşması üzerine entübe edilen İncedal, yoğun bakımda 25 gündür verdiği yaşam mücadelesini bugün kaybetti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.